Hakim ve savcıların hukuki güvenlik ilkesi uyarınca uygulamalarında tutarlı olmasının etik bir ilke ve gereklilik olduğu açıklandığı ve yayınlandığına göre birkaç ay önce Ceza Genel Kurulu üyesi sıfatıyla imza attığı kararda Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının bağlayıcılığı ve içtihadi anlamda yol gösterici niteliği tartışmasızdır. Bu nedenle milletvekili olan Ahmetşık'ın Anayasanın on dördüncü maddesindeki durumlar ifadesine ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı dikkate alınarak talebinin değerlendirilmesinde zorunluluk bulunması nedeniyle hükmün bozulmasına diyen bir Yargıtay üyesinin birkaç ay sonra bu defa üçüncü Ceza Dairesi sıfatıyla imza attığı görüşün tam aksi yönde ve o karardaki yorum ve değerlendirmeleri açıktan eleştiren, değersizleştiren bir karara imza atmasını bu etik ilke ile nasıl bağdaştırabilirsiniz? Bir Yargıtay üyesinin benzer nitelikteki suçlamalarla yargılanan ve aynı partiden milletvekili seçilmiş iki kişiden birinin yargılamasında kanunun ve anayasanın gereği böyledir derken aradan birkaç ay geçtikten sonra diğerinin yargılamasında ise hayır böyle değildir, şöyledir diyerek tam zıt yönde bir karara imza atmasındaki izahı kabil olmayan bir bariz çelişkiyi kamuoyunun dikkatine ve değerlendirmesine sunuyoruz. Bu etik ihlalinin nedenini merak ediyoruz. Konu artık Can Atalay'ın özgürlüğü meselesini çoktan aşmış bulunmaktadır. Konu artık Hatay halkının iradesi, parlamentonun itibarı meselesinin de ötesine geçmiştir. Bunların yanı sıra bu ülkede yaşayan her bireyin hukuk güvenliği, yargının saygınlığı ve otoritesini de doğrudan ilgilendiren boyutlarıyla hepimizin önünde duran bir büyük imtihana dönüşmüştür. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce aynı konuda verdiği kararlar doğrultusunda ve gecikmeksizin bu haksızlığı bitirecek bir karar vermesini umut ediyoruz.